Türk tarihinin en köklü ve en saygın boylarından birine, Bayındır Boyu'na yakından bakıyoruz. Oğuz Kağan destanına göre Oğuzların üç ok kolundan gelen bu güçlü boy, ismini her zaman varlıklı ve zengin, gelişmiş anlamına gelen Bayındır kelimesinden alır. Bu isim, onların tarih boyunca hem ekonomik olarak refah içinde bir yaşam sürdüklerinin hem de güçlü bir sosyal yapıya sahip olduklarının açık bir göstergesidir. Kökenleri binlerce yıl öncesine dayanan Bayındır Boyu, Orta Asya'dan Anadolu'ya kadar uzanan geniş Türk coğrafyasında derin ve kalıcı izler bırakmış önemli bir topluluktur. Bayındır Boyu denince akla gelen ilk şeylerden biri Dede Korkut hikayeleridir. Bu efsanevi hikayelerin pek çoğunda Bayındır Han, Oğuzların hükümdarı ve başı olarak karşımıza çıkar. Adeta bir sembol figürdür. Hikayelerdeki bilge duruşu, adaletli yönetimi ve misafirperverliği ile Bayındır Han sadece bir karakter olmanın ötesinde tüm Oğuz boylarının saygı duyduğu bir lider profilidir. Onun hikayeleri Bayındır Boyu'nun Türk kültüründeki merkezi yerini gözler önüne serer.
Videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve daha fazlası için takip etmeyi unutma.